Herkese merhabalar. Ben sporcu diyetisyeni Berk Tiryaki. Bugün sizlerle erkeklerde 30 yaşından sonra her yıl %1'e yakın düşen testosteronu nasıl toparlayacağız? Bu düşüşe nasıl bir dur diyeceğiz? Veya düşen seviyelerimizi nasıl tekrardan doğal bir şekilde yükselteceğiz? Bunları adım adım konuşacağız. Gelin birlikte başlayalım. Öncelikle testosteron ne işe yarar ve testosteron sadece cinsellik midir? Bu konuları kesinlikle aydınlatmak istiyorum. Çünkü testosteron deyince sadece cinsellik, ereksiyon vesaire böyle daha nasıl diyeyim kültürümüzden yola çıkarak daha böyle komik bel altı şeyler aklımıza geliyor. Fakat testosteron aslında tamamıyla bir cinsellikle bağlı bir hormon değildir vücutta. Özellikle erkeklerde sabah kalkış hızı, sabah kalkış yorgunluğu, gece uyku kalitesi, gün içerisindeki aktivite, işinde daha başarılı olma, genel mental sağlık, halsizlik, gün içerisindeki enerjinin bitmemesi, daha iyi bir konuya fokus olabilme, hayattan daha çok tat alma, daha iyi kas gelişimi, daha iyi spor performansı, daha iyi araba kullanımı, hani bunların hepsi aslında hani nasıl diyeyim bir alfa erkek dediğimiz kafamızda kurguladığımız o idol aldığımız adamların çoğu %99 testosteronları yüksek adamlar. Peki bunu nasıl düşüşüne engel olacağız? Bunun düşüşüne engel olmak için ilk olarak sağlıklı beslenmeyi hayatınıza entegre etmek zorundasınız. Her gün bu konuda videolar çekiyorum. Gerek Instagram'da gerek buraya elimden geldiğince paylaşıyorum. Bunu bir kere hayatınıza entegre edeceksiniz. Şekeri hayatınızdan çıkartacaksınız. Bunlar çok önemli. Gece son öğününüzü yatmadan 3 saat önce yiyeceksiniz. Gece uyku kalitenizi düşürmeyeceksiniz ki daha iyi bir uyku alın ve gece hormonlarınız daha iyi salgılansın. Aynı şekilde şeker, erkek vücudu şekeri sevmez. Bunu bastıra bastıra söylüyorum. Özellikle yapay şeker dışarıdan aldığımız paketli gıdaları hayatımızdan çıkartacağız. Minimum 6 saat uykunuzu almak zorundasınız. Bunu tercihen karanlık bir ortamda yapmalısınız gerekli hormonların salınımı için. Bunlar testosteronun düşüşünü engellemek için çok önemli. Bunun yanında fiziksel ağırlık, fiziksel egzersiz yapmak zorundasınız. Bunu illa bir 100 kilo, 200 kilo squat olarak düşünmeyelim. Bu evde serbest ağırlıkla yapabileceğiniz bir şey de olur. Yani kasları aktive etmek zorundasınız. Büyük kas grupları, sırt, bacak, normal bir yürüyüş, bir bisiklet egzersizi, bir yüzme, bir hiking, bir jogging, bir vücut geliştirme egzersizi vesaire vesaire. Bu kasları aktive edeceğiz ki doğal testosteronumuzu tutalım.
Bunun yanında kırmızı et tüketimi çok önemli, yumurta tüketimi çok önemli. Kolesterolünüz varsa bunları tabii ki bir uzman eşliğinde tüketin veya bana sorun, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunların içerisindeki doymuş yağlar, LDL, korktuğumuz kolesterol erkeğin testosteron üretiminde çok önemli. Kabak çekirdeği gibi yağlı tohumları mutlaka beslenmenize dahil etmeniz lazım. Bunun yanında sabah kalktıktan sonraki ritüeliniz çok önemli. Hemen bir besin yemenizi önermiyorum. En azından bir kortizol seviyelerinin biraz azalmasını bekleyelim. Bir yarım saat, bir saat, tercihen 2 saat sonra kahvaltı edebilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Aç karına antrenman da öneriyorum. Yapabilirsiniz. Bunun yanında supplementasyonlar çok önemli. Supplementasyonlara girersek erkeğin testosteronu için çinko alımı gece magnezyum, argininle birlikte ZMA ürünlerini mutlaka yönelin. Çinko biglisinat çok etkili bir form. Çinko oksit mesela ucuz ürünlerde oluyor. Doğrudan önermiyorum fakat çinko biglisinat çok güzel bir form. Bunun yanında magnezyum ve arginin nitrik oksit salınımı ve damarların genişletilmesinde oldukça önemli rol oynar. Mutlaka hayatınıza entegre edin. Bunun yanında sabah multivitamin genel vücut sağlığı için, cinsel sağlık için çok önemli. Balık yağını da sabah ve akşam 1000'er miligram sedanter veya spor yapan bireyler mutlaka hayatına entegre etsin. Bunun yanında supplementte protein alımınız çok önemli. Yani proteini kesinlikle düşük tutmayın. En azından kilo başına 1 gram almaya mutlaka özen gösterelim. Eğer alamıyorsak bunu bir protein tozuyla, güvendiğiniz bir marka olur, benim önerdiğim olur, fark etmez. Mutlakiyetle beslenmenize entegre edelim. Bunun yanında besinlere geçersek nitrik oksit üretecek besinler karpuz olur, soğan olur, buradan alacağımız kuarsetin olur. Bunlar çok önemli. Kuarsetine değinmek gerekirse soğan kesinlikle testosteron açısından son zamanlarda en çok araştırılma yapılan besinlerden bir tanesi. Böbrekteki disfonksiyonel oksitlenmeyi engellediği gibi aynı şekilde prostattaki ve testosteronun düşüşündeki oksitlenmeyi engellediği son araştırmalarda göz önüne serilmiş. Çiğ olarak tüketmeye özen gösterin. Maksimum kuarsetin için günde yarım soğan tüketebilirsiniz. Su içiminiz kilo başına 30 milim olsun. Bu dediklerimi teker teker bir anda hayatınıza entegre edemeyebilirsiniz. Tabii ki insana fazla gelebilir. Fakat adım adım mutlaka bu videoyu dönüp izleyin, kaydedin. Elimden gelen bütün bilgileri araştırıp bütün kendi bilgilerimle harmanlayıp size aktarmaya çalıştım. Mutlaka hayatınıza adım adım bunları entegre edin. Umarım sonuçlarını da benimle özelden veya yorumlarda paylaşın. Hayatınıza dokunabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.